Kurbağa ve Kayıp Renkler. Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin hep gülümsediği, kuşların hiç yorulmadan şarkı söylediği rengarenk bir orman varmış. Bu ormanda minik bir çocuk yaşarmış. Adı Doruk'muş. Doruk, annesinin ona taktığı takma ismiyle kurbağa diye de tanınırmış. Çünkü yağmur yağınca pıt pıt zıplamayı çok severmiş. Bir sabah Doruk uyanmış ki ne görsün? Ormandaki bütün renkler kaybolmuş. Ağaçlar gri, çiçekler solgun, gökyüzü bile beyazmış. Böyle orman olur mu? Demiş Doruk. Hemen sırt çantasını alıp renkleri aramaya başlamış. Yolda karşısına mavi kuş çıkmış. Maviyi mi arıyorsun? Onu rüzgar götürdü. Bulut tepesine sakladı, demiş kuş. Doruk teşekkür etmiş ve tırmanmaya başlamış. Bulut tepesinde rüzgar dedeyi bulmuş. Maviyi geri verir misin? Diye sormuş Doruk. Maviyi geri vereceğim ama önce bana gülümse. Çünkü gri havada gülümseyen çocuk çok azdır, demiş Rüzgar dede. Doruk kocaman gülümseyince mavi geri dönmüş. Gökyüzü birden masmavi olmuş. Sonra Doruk sarıyı aramış. Sarı ise güneşin şapkasının altına saklanmış. Güneş Doruk'a demiş ki, sarıyı istiyorsan bana teşekkür et. Çünkü ben her sabah seni ısıtıyorum. Doruk teşekkür etmiş. Sarıyı ortaya çıkarmış. Çiçekler yeniden açmış. En son yeşil kalmış. Yeşil orman perisinin kucağındaymış. Yeşili verir misin? Demiş Doruk. Tabii ama söz ver. Ağaçları koruyacak, yaprakları koparmayacaksın, demiş orman perisi. Doruk söz vermiş. Yeşil de dönmüş. Ağaçlar yeniden canlanmış. O gün Doruk anlamış ki renkler gülümsemeyle, teşekkürle ve doğayı korumakla geri gelirmiş. Ve evet, bir daha hiç rengini kaybetmemiş. Masalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve videomu paylaşmayı unutmayın.